Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabır, yaralı askerlerimize de Allah'tan acil şifalar diliyoruz. İçişleri Bakanı EFKAN ALA İstiklal Caddesi'ndeki canlı bomba saldırısıyla ilgili açıklama yaptı. Saldırıya dair bilgi veren ALA açıklamasında Taksim saldırısını gerçekleştiren terörist 1992 doğumlu Mehmet Öztürk'tür. Eldeki mevcut bulgular teröristin DAEŞ örgütüyle bağlantılı olduğunu göstermektedir dedi.
Bu menfur intihar saldırısını gerçekleştiren teröristin kimliği tespit edilmiştir. Bu kişi, bu terörist 1992 doğumlu Gaziantep nüfusuna kayıtlı Mehmet Öztürk'tür. Eldeki mevcut bulgular teröristin DAEŞ terör örgütüyle bağlantılı olduğunu göstermektedir. Başka bağlantılarının ve arkasında başka güçlerin olup olmadığı hususu da büyük bir titizlikle araştırılmaktadır ve soruşturmaya konu edilmektedir. Şahsın emniyet ya da jandarmamızda bana verilen bilgi herhangi bir arama kaydının bulunmadığı yönündedir. Şu ana kadar konuyla ilgili 5 gözaltı olmuştur. Konu bütün detaylarıyla her türlü ihtimal dikkate alınarak çok yönlü bir şekilde sürdürülmektedir. Değerli basın mensupları, terör küresel bir nitelik kazanmıştır. Bugün Avrupa'nın ortasında, Amerika'da, başka ülkelerde, Rusya'da, her yerde son 10 yıl içerisinde ve son yıllarda, daha geçtiğimiz aylarda <coughs> birçok ülkede terörist saldırılar olmuştur, olmaktadır. Burada uluslararası işbirliği ve ittifaklar önem kazanmıştır. Sürekli bizim Avrupa Birliği'ndeki meslektaşlarımızla, mevkidaşlarımızla görüşmelerimizde konulardan, ana başlıklardan birisi teröre karşı tutumdur. Teröre karşı durmaktır. Nereden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun terör bir insanlık suçudur ve buna karşı bütün ülkeler işbirliği yapmak durumundadır. Öncelik, birinci yapılması gereken iş uluslararası işbirliğini artırmak. Hem orada stabiliteyi sağlamak için, istikrarı sağlamak için diplomatik girişimleri artırmaktır. Hem de ülkeler arasındaki işbirliğini sağlamaktır. İkinci olarak ülkemizde teröre karşı bütün kesimlerin topyekün karşı durmasıdır. Amasız, fakatsız, ancaksız bir takım Rantlar, bir takım terörün üzerinden siyasetler üretilmeksizin karşı duruştur. Bu da teröristlerin eylem yapabilme iklimlerini kurutma bakımından çok önemlidir. Onların amacına hizmet edecek herhangi bir söylemde bulunmak hiçbir zaman doğru değildir. Topyekün bu dünyanın, insanlığın meselesidir. Buna karşı durmak ve elbette devlet olarak da bütün mekanizmalarıyla gerekli tedbirleri almak, gereğini yapmaktır. Hiç olmamasını sağlayıcı biçimde çalışmak bizim görevimizdir. Ama bunun ne kadar tedbir alırsanız alın, bazen önleyemeyeceğiniz böyle intihar saldırıları türü insan bütün ülkelerde olabilecek bir sıkıntı olduğunu, melanet bir saldırı türü olduğunu da akıldan uzak tutmamak gerekir. Son olarak terörle mücadelede değerli arkadaşlar, kararlılıkla ve hiç tereddüte mahal bırakmaksızın devam edecektir.